Hacı Faruk oraya geldi. Bunlar hep oradalar. Muammer, Enver, Memmer hep orada. Hep o zaman çiftli ranza yapmıştık. O İlham'ın bu tarafa böyle orada yattık. Şimdi şey geldi Hacı Faruk. Benden bir kilo şey gofret, bunu suya kaldın Haydar'a.
Oo.
Bir buyur hadi.
Goflet hem de.
He, bisküvi de biz satırık.
Yo, daha şey var ya, pazar şeyi, da pazar.
Bisküvi de bizim. O zaman paket bisküvit var.
Menşur o zaman gofret menşur.
Böyle üç kilo falan geliyor gofret.
Aha.
Rahmetli Haydar dedi ki benden bir kutu.
Hı.
Aha, evet.
Benden bu kutu. Hele Hacı Faruk hemen kaptık.
Ya halay.
Bize, benim orada kapının depo var ya. Oranın üstü açık, üç metre su var.
İçine attı.
He?
Adam boğulur ya.
Abi bizim karşımızda var ya.
E bilirim he.
Yeni şey geçir, boru geçir, binlik boru geçir.
O büyük boru oradan geçiyor.
Orada böyle su var böyle. Götürdük şimdi Hacı Faruk'u suya basacağız. Bir kutu bisküviden. Götürdük şimdi Muammer, İlham abim, Hacı Faruk. Hacı Faruk bunların içine yapıştı, yaptı da bunların üçü de suyun içine.
Hmm.
Ulan kardeşim İlham abi kalktı bizi bir daha dolandırıp çalacak. Tutmaya tutamıyor. Ya ne alem ne vardı o zaman. Şimdi nerede ya?
Onlar ne arıyor? Bunlar bitti.
Şimdi istesen.